Merhaba, ben Burak. Etkinliğimize giderken size bu videoyu çekiyorum. İkinci sınıf iki bin iki doğumlu bilgisayar mühendisliği öğrencisiyim. iki bin ikili doğumlu kısma birazdan geleceğiz. Şu anda size farklı bir şey anlatmak istiyorum. Üniversitemiz aktif bir topluluğun yönetim kurulu başkanlığını yapıyorum. Akademik hayatım boyunca sadece bir öğrenci olmanın ötesine geçerek sorumluluklar almayı ve ekip çalışmayla çözüm üretmeyi benimsedim. Ayrıca TÜBİTAK tarafından desteklenen bir projeyi yöneterek hem teknik becerilerimi hem de liderlik özelliklerimi geliştirme fırsatı buldum. Yaşıtlarımdan daha büyük olmam geç kalmışlık hissi yaratsa da hem deneyim hem de vizyon açısından fark yaratıyor. Bu durum karşılaştığım sorunlara farklı bir perspektiften yaklaşmamı sağlıyor. Deneyap öğrencilerine aktarabileceğim en büyük katkı da burada başlıyor. Kendi tecrübelerim ve çözüm odaklı yaklaşımım ile onların bireysel gelişmelerine rehberlik edebilirim. Hangi özelliğimle rol model olurum? Ekip yönetimi, sorumluluk bilinci ve yaratıcı düşünce becerilerimle Deneyap öğrencileri için rol model olabilirim. Proje yönetimi deneyimimin sayesinde öğrencilere sadece teknik bilgi değil, aynı zamanda bir fikri hayata geçirme sürecindeki stratejileri öğretebileceğimi düşünüyorum. Liderlik yolculuğumda edindiğim birlikte başarabiliriz anlayışı öğrencilerin hem bireysel hem de takım çalışmasında özgüven kazanmalarına ilham verebilir. Deneyap ailesinde katıldığım, bulunduğum bir sene boyunca öğrencilere sadece bilgi değil, aynı zamanda bir hedefe odaklanma, disiplinli çalışma ve birlikte hareket etme bilincini aşılamak için çabaladım. Yine bu süreçte karşılaştıkları zorluklarla başa çıkmaları için hem bir rehber hem de bir ilham kaynağı olmaya çalıştım. Yine aynı şekilde bir sene daha bunları yapmaya hazırım. Benimle birlikte bu yolculuğa var mısınız?